Herkese yepyeni bir videodan merhabalar dostlarım. Bugün güzel bir video ile karşınızdayım. Dostlarım, videoya beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Bugün çok güzel bir farm yaptık. Gerçekten biraz da şanslıydık açıkçası. Girişi en sonda çekiyorum. Hep birlikte sizlerleyiz. Lütfen nokta dahi olsa yorumlarınızı eksik etmeyin diyorum dostlarım. Geçelim videomuza, bakalım bugün neler yaptık. Hep birlikte görelim. Evet dostlarım, videomuza üç adet Draki hakkımızla başlayacağız. İlk Draki hakkımıza sizlerle birlikte girelim. Dostlarım, bildiğiniz gibi bütün mobları keseceğiz. İçerisinden herhangi bir drop alırsak sizlere göstereceğim. İnşallah güzel bir drop alırız diyelim ve haydi bismillah deyip başlayalım farmımıza. Güzel bir video alır umarım. Haydi bakalım. Dostlarım, ilk drop'umuzu aldık. İkinci Draki hakkımızda bir tane Asas Shell Donluk aldık. En değerlisi arkadaşlar bu arada Asas Shell Donluk. En değerlisi. Çitinler içerisinde de öyle. Gayet güzel. Ee, belki bir V B alabilirsek son hakkımıza doğru güzel olur. X P'si de güzel. yüzde elli dokuz yaptı bize. Devam edelim. Dostlarım, bir tane de Warrior Shell donluk alıyoruz. Gayet güzel. İki shell'imiz oldu. Bu shell'leri beş yüz K'dan pazarda eritiyoruz dostlar. Seri seri gidiyorlar. Ayrıca donluk atması da güzel oldu. Yani Mage Priest olmadığı sürece shell'ler her türlü talibiz. Sıkıntı yok. Güzel. Yani shell'leri de gösteriyorsun diye yorumlar yapan var droplarda ama dostlar ya sonuçta biz Bronze Premium'la oynuyoruz. Ya Bronze Premium'la Draki Box Drop beklemiyorsunuz inşallah. Ha, alır mıyız? Alırız ama ayda bir olur yani. Bu kadar olur. Aman dikkat, bu arada konuşurken daha yatmayalım. Buraya dikkat. Bir manamız bitti. Bir üç defans basalım. Ve dostlar devam. İnşallah Draki'nin sonuna doğru bir tane de üçüncü hakkımızdayız bu arada. Bir tane V B alırız. Evet dostlarım, Draki haklarımız bitti. iki adet aldığımız şeyi şöyle bankamıza yerleştirelim. Sizlerle birlikte ikinci sayfamıza koyduk. Şimdi birazcık farma geçelim dostlar. B D V'ye kadar ufak bir farm atalım. Dostlarım, Leech slotuna geldik. Burada B D V'ye kadar güzel bir farm yapacağız inşallah. Ee, güzel droplar alırız diyelim. Zaten B D V'mize kadar da çok bir şey yok. on dakika var. on dakikada içeri alması sürse yirmi dakika kadar bir süremiz var. yirmi dakika kadar oynayalım bakalım şu lichlerde. Bakalım belki şansımıza bir buz, bir M S bir şeyler gelir dedikten sonra haydi bakalım geçelim farmımıza. Dostlarım, farmımız tam gazıyla devam ediyor. Şöyle bir sizlerle çarkıfelek çevirmek istedim. Şansımızı deneyelim. Sürekli Poltovator atıyor ama şu çöpü atmazsa çok sevinirim. Şöyle bir çevirelim çarkımızı. Bakalım ne çıkacak. Evet.
Tabii ki de günlük potumuzu aldık. Yani değerli bir şey çıkmıyor dostlar. Çok zor. Kaç gündür hatta sürekli bize şu Holy Water verip duruyor. Neyse sıkıntı yok. Dostlarım bu arada e, farm'a şöyle e, B D V'ye bu karakterle gireceğim. Akşam B D V'sinde genellikle Warrior'la girdiğim zaman yeniliyorum. Hiç yoktan belki bunda kazanırım diyeyim. O yüzden bu karakterle gireceğiz. Bakalım ilk B D V'si olacak. Umarım güzel bir sonuç elde ederiz. Evet dostlarım, B D V'mize girdik sizlerle birlikte. Şimdi İnşallah güzel sahneler çıkar. Bu arada B D V'ye kadar ufak bir farm yaptık. Oradan da güzel çöpler elde ettiğimizi ben düşünüyorum. Şöyle Wolf'ümüzü alalım. Bakalım karşısı sağlam mı değil mi? Ee, Warrior'la girmedik. İnşallah pişman olmayız Warrior'la girmediğimize. Warrior'la kazanamıyorum dostlar. Bir uğursuzluk var karakterde. Yani B D V'lerde uzun zamandır e, Warrior'la B D V kazanamıyorum derken burada bizi bir hel var mı dostum? Şöyle üçlü defansımızı açtık. Çok güzel, gayet güzel. Şöyle sıkalım dostlarım. Okçu P K'sını da özlemişim dostlar bu arada ya. Harbiden. Şöyle ikili defansımıza dönelim. Şuradan sıkmaya devam. Sık. Sık. Sıkalım. Sıkalım bir tane daha. Çok güzel, o da düştü. Devam, içeri kadar girelim. Adamların priest yok sanırım dostlar. Priestleri varmış. C S'yi de boşalttık ama çok güzel, onu da kestik. Yalnız asasları fena içeri girdiği zaman. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Kes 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 kes. Gayet güzel dostlar. Gayet güzel. Gayet güzel. Evet dostlarım, B D V'miz bitti. Kazandık. Şöyle bir tane yeşil kutumuzu hanemize ekliyoruz. Bir tane de Certificate of Victory var. Bunu çöpe atacağım. Bununla işimiz yok çok. Ama şurada Lich Farm'ından elde ettiğimiz çöpleri bir satalım sizlerle birlikte bir de. Güzel oldu. Hiç yoktan bir yeşil kutu yeşil kutudur. Lich'ten de üç yüz sekiz K'lık bir çöp. Gayet güzel dostlar. Gayet güzel. Şunları da hanemize ekliyoruz. Devam edelim falan. Evet dostlarım, J R'mize girdik. J R'mizde partimiz fena değil açıkçası. Bakalım nere olacak. Ee, inşallah P K'ya kalırız diyelim dostlar. P K'yı görürüz. Magemiz yok sadece. Öyle bir sıkıntımız var. Ee, elimizden geleni yapacağız. Haydi bakalım şimdilik e, ben sizi gelişmelerden haberdar edeceğim. J R zaten biliyorsunuz oyunun en önemli event arkadaşlar. Elimizden gelince keselim bakalım.
Evet dostlarım, tekrardan birlikteyiz. Maalesef partide altı kişi kaldık. Ve altı kişi kaldığımız için dostlarım e, sıkıntı yaşıyoruz şu an. Oldukça fazla sıkıntı yaşıyoruz hatta. E, gördüğünüz gibi yaklaşık on dakikada ancak bu odaya gelebildik. Burada evet, J R'miz bitti arkadaşlar. Bu arada karşı taraf devayı kesti. E, yani yapacak bir şey yok dostlar. altı kişi kalan partide bu kadar oluyor. Toplamda bir green, iki tane black kazanmış olduk. E S parti diyelim. Yani iki tane D C'nin olması e, partiyi paramparça etti. Özellikle D B, D C olunca tabii ki sıkıntıya düşüyor parti. Atalım bunları da hanemize. Yapacak bir şey yok dostlar. Para paradır. Yine üç tane gemle çıktı. Çok şükür. Hiçbir şeyle de ayrılamayabilirdik. Şöyle şuraya atalım dostlarım. Evet dostlarım, tekrardan birlikteyiz. Ee, günlük üç draki hakkımız sıfırlandı. Hemen o draki haklarını da aradan çıkaralım istedim. Umarım güzel droplar alırız dostlar. Herhangi bir drop alırsak sizlere göstereceğim. Yani Pandora üçte girdim. Pandora üçte genellikle pek bir şey atmıyor drakilerden ama nasip kısmet diyelim. Bakalım, deneyeceğiz şansımızı. Devam farm'a. Dostlarım hemen video kaydına girdik. Şöyle Pandora üçe laf ettik ama o bize Weapon Breaker'ımızı verdi. Gayet güzel dostlarım. Weapon Breaker'ımızı aldık. Farmımızda tam gaz devam ediyoruz. İlk draki hakkımız bu arada dostlar. V B'mizi aldık. Devam bakalım farmımıza. Yaklaşık yedi buçuk sekiz M'e yakınlık bir değeri var arkadaşlar V B'nin. Gayet güzel. Dostlarım bir V B daha alıyoruz. Bir V B yetmedi. İkinci V B'yi alıyoruz. Gayet güzel. Şimdi yorumlarda gelir kardeş ben D C Premium'la şu kadar Draki'ye giriyorum da hiç üst üste iki tane Draki'de V B alamadım diye. Dostlarım bu tarz Weapon Breaker droplarının, Monster Stone droplarının D C Premium'la bence hiçbir alakası yok. Yani bunlar zaten nadide itemler, nadir atan itemler. Bunların çok da D C Premium'la alakası yok. İki tane V B mis gibi baba. Kıtlıyoruz çıkıyoruz. Kıtlıyoruz çıkıyoruz. Yani D C Premium, M C Premium şu hikaye dostlar. Hikaye hikaye. Kıtlıyoruz çıkıyoruz. Tabii ki şans faktörü var. Allah'a şükür şansımız yerinde yine. Ama üçüncü Draki hakkımızda ikinci V B'miz. Bir tane de Asas Shell aldık dostlar. Allah bereketini, betini, betini bereketini versin. Konuşamadım ya. Belki böyle bir ileriki odalarda da şöyle bir shell daha alırsak güzel olur yani. Draki Box'ta falan gözüm yok. Bir tane daha şöyle bir shell alırsak. Çünkü dostlar bu donluk shell'ler beş yüz K'dan çok rahat satılıyor ya. Para paradır yani. Devam farma.
Evet dostlarım, Draki haklarımız bitti. Drakilerimizden iki adet Weapon Breaker şöyle takalım hatta Weapon Breaker'larımızı. iki adet Weapon Breaker, bir tane de donluk shell'imizi aldık. Şöyle bankamıza, hanemize ekliyorum dostlar bunları da. Fena değil. Yavaş yavaş şurası birikiyor bu bölümde de. Dostlarım bu arada geçen e, üzerimizde yani geçen ay biriktirdiğimiz bütün itemleri sattım. E, bir ayda bronz premium'da, hatta iki günü daha var. E, herhalde ortalama yani şunları falan da satınca yaklaşık bir dört G B falan para kasmış olacağız. Her şey dahil bronz premium'da bir ayda. Onu da çok fazla oynayamadan kasmış olacağız. Bir de şu Crespo artı yediye atabilirsek şu görevler sıfırlanınca basmayı düşünüyorum dostlar. Çok güzel olur açıkçası. Yani olmadı şu parayı biraz daha biriktirip bir tane artı yedi Eagle Eye çekebiliriz. Çünkü dostlarım piyasasını e, takip ediyorum. Bakın Eagle Eye. Yorumlarda da belirtin dostlar, sizce nasıl olur Eagle Eye? E, karaktere çok iyi olur. Biraz pahalı ama ister istemez Eagle Eye Eagle Eye'dir dostlar. yüz yirmi bir A P, e, S T R bonus on bir, on üç bin duraklı. Sonuçta yüz yirmi bir A P'si yeter ya. Yani hani çok fazla yani şekilli bir ok bir de açıkçası videolara görsellik katacak bir ok. Bir Eagle Eye parası biriktirelim olmadı dostlar. Yani yedi Quest Bow yaparsak almaya gerek yok. O zaman üzerimize mitik falan alırız ama bu ay böyle böyle yavaş yavaş biriktireceğiz dostlar. Adım adım güçlenmeye devam edeceğiz. Devam videoya. Evet dostlarım, ertesi günden herkese tekrardan merhabalar. Bugün güne yine akşam J R'siyle başladım. Şimdi eve geldim. Apar topar hemen bilgisayarı açtım. Üstümü bile değiştirmeden J R'ye neyse ki yetişebildim. Şöyle D S'lerimizi hızlı, hızlıca kesip ilk odaya geçme arzusundayız. Partimiz biraz kötü arkadaşlar. Yani yavaş kalıyoruz. Priest D B'yi çok geç düşüyor. Velhasıl bakacağız. Umarım J R'yi kazanırız dedikten sonra haydi bakalım devam edelim. Dostlarım deveye atak veriyorduk ki maalesef beş beş geldi. Dumanlar geldi. Şimdi bir P K atacağız. Bakalım inşallah P K'yı kazanabiliriz. Ben kazanabileceğimizi düşünüyorum. Şöyle bir karşıyı yoklamadım ama şöyle bir karşıya bakalım. Şu Priest isim olarak verildi. Şuna bir yere vuralım dostlar. Şöyle bir ee, şeyimiz kurt atmadığımız için atak yapamadık. Neyse şu arkadaşa girelim derken ya bu küp çok güçlü değil mi beyler ya? Gerçekten inanılmaz güçlü ya küp. Bu arada bizim Priest Allah'a emanet, bir tık dikkat etmek lazım. Şu Priest'e dalmam lazım ama hala küplüyüm dostlar maalesef. Şimdi girdik o Priest'e. Hadi girelim, hadi düşürelim şunu. Haydi. Çok güzel düşürdük onu. Devam abi şuna. Mage E S C'yi aldı. üç iki. Yani kim öldü bilmiyorum ama biz de küp yemesek burada etkili olabilirdik.
Dostlar az önceyi kayıt alamadık. Adamı yine kestim. Gayet güzel. Gayet güzel. İki skorla takımıma destek oluyorum. Gayet güzel. Şurayı alırsak eğer öne geçeceğiz inşallah. Kesebilir miyiz ki şunu? Bizde bilmiyorum ama bizde değil sanırım yani. Biz kestiğimiz için skor vermeyecek. Neyse keselim yine de. Tamam, skor verdi. dört üç öndeyiz dostlar. Gayet güzel. Bakalım neler olacak. Dostlarım şu Priest'i tekrardan tuttuk. Bizimkiler giriyorlar Priest'e mi? Yok. Şu Z'den oynayalım. Z'den oynayalım da. Adam ne yaptı ya? Adam uçtu gitti bir anda. Şuna mı oynuyoruz? Ne yapıyoruz? Bu arada. Allah yani ortalık dostlar darmadağın bu arada. Bizim Priest küp atıldı bizim Priest'te. Güzel S C. Şu warrior şurada duruyor ama şöyle gelişi güzel vursak magesi kurtarıyor. Şuradan girsek dostlar şu warrior'u gene alacak. Sürekli alacak o. O mage sıkıntı yapacak bize ya. Neyse şu priest verildi ama sürekli döndürüyorlar kızlar yani. Şuna girsek. Birli verildi tekrardan. Şu birliğe girelim dostlar. Mage çok güzel kaçırıyor. Karşı mage işi biliyor dostlar ya. Bak görüyor musunuz? Şu mageyi kesmemiz lazım. Yani şu mageyi kesmeden bu iş olmayacak. Şu magenin kafasına hemen girebilir miyiz? Güzel, bizimkiler bir şeyler yapıyor şimdi. Şöyle girelim şu adama. Devam, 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 devam. Çok güzel, çok güzel. Yani o mageyi kesmemiz lazım dostlar. O mage kaçırıyor. Adam kestirmiyor. Devam, devam, devam. Yetişebilirsek şöyle bir yere vuralım. Çok güzel kestik onu da. Devam abi. Mage yokken temizlememiz lazım. Temizle, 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 temizle. Şöyle vuralım dostlar. O mage yokken temizlememiz lazım. Şuna mı vursak? Yani kime vuruyoruz anlamadım ben. Vallahi kime vuruyoruz anlamadım dostlar. Bizim adam ölüyor ama onu gördüm sadece. Şu adamı keselim. Yani şu mage inanılmaz kaçırıyor dostlar. Gerçekten adama helal olsun. Bana vuruyorlar bu arada. Dikkat etmem lazım. Çok güzel. Bizim mage de beni şey yaptı. Dostlarım J R'miz bitti. Kazandık. İki tane Silver Gem, bir tane Green Gem'i hanemize ekliyoruz. Şöyle hemen hanemize ekleyelim. Ee, çok güzel. İki tane de V B almıştık. Bayağı güzel. Buralar doluyor dostlar. Güzel güzel.
Dostlarım Satyros'a geçtik. E, görevimizi yapacağız. Şu ikili slotta yapacağız. Yavaş yavaş yapacağız arkadaşlar. Birazcık görev yapacağım. Yine X P'ler önemli biliyorsunuz. E, görevlerimizi yapalım. Yavaş yavaş karakterimizi yetmiş ikiden yetmiş üç level'a doğru atacağız inşallah. Görevlerimize başladık. Allah utandırmasın diyelim. Bu arada üzerimize de ufak ufak tabii ki bir şeyler düşecektir dostlar. Görevler yaparken sizleri çok boğmayacağım. Üzerimde oldukça sizlere göstereceğim. Hani, e, satışlar yaparken hem farm hem X gibi oluyor bu Satyros slotu şu an. Bakın gördüğünüz gibi zaten çok rahat kesiyoruz. İkili slottayız arkadaşlar. K S'de atmıyoruz kimseye. Pot da harcamıyorum. Oturuyorum, canım doluyor abi burada. Çöplerim geliyor. Kafama göre gıcır takılmaya devam. Dostlarım ilk turumuz bitti. Görevde şöyle tohumumuzu atalım sizlerle birlikte. Şuradan çöplerimizi bir tur satalım bakalım. Bir tur çöpte dostlar. Satyros iki slotla beş yüz K tertemiz abi. Tertemiz cillop gibi para dostlar bakın. beş yüz K tertemiz. Zaten otura otura da canımızı da dolduruyoruz. Şimdi ıktan ıktan kasacağız burada bak. Şimdi Human Horse ikiyi de alalım üzerimize. Bir de şu materyal görevi olması lazım dostlarım. Bu değil. Şu da değil. Ee, şurada mıydı? Yok, bu da değil. Şu görev. Aynen dostlarım, bunu da veriyoruz. yetmiş beş milyon X P. Allah bereket versin. Gidelim ikinciyi de yapalım. Dostlarım Gargoyle görevine başlayacağız. Üzerimize kürlerimizi aldık. E, toplam seksen tane gargoyle keseceğiz. Belki seksen tane gargoylerin içinden bir tane M D, bir tane bu, işte ne bileyim M P rektir, M D'dir bir şey alırız. Şöyle ilk çöpümüzde gördüğünüz gibi geldi. Biraz gargo-, gargoyleler vuruyor tabii ister istemez. Sıkıntı yok. Üzerimize düşen çöpler şu ana kadar gördüğünüz gibi burada iyi bir pot yakacağız. Ama yapacak bir şey yok. Görevimiz var dostlar. Bu görevi de yapmak zorundayız. Herhangi bir drop atarsa sizlere göstereceğim. Hem farm hem X P böyle ortaya karışık bir şeyler çıkacak inşallah. Şimdi farmdayız. Haydi devam edelim bakalım. Dostlarım daha slota yeni girmişken hemen M D'mizi aldık. Çok güzel. Daha görevde altı tane kestim. Bakın sağ tarafta yazıyor. Hemen M D'miz geldi. Güzel ve şanslı bir drop diyelim. Güzel oldu. Farmımıza devam edelim dostlar. Evet dostlarım, Apos görevini de bitirdik. Bayağı görevlerde ilerleme sağlıyoruz. Şöyle sizlerle birlikte üstümüze gelen çöplerimizi hemen bir satalım. dört yüz K yakın bir çöpümüz gelmiş dostlar. Parti ile birlikte yapıyorum bazı görevleri bu arada. Bilginize sunayım. Çünkü daha hızlı yapılıyor. Hemen dostlarım şuradan şöyle potumu koyuyorum. Şunu koyduk. M D'mizi de koyalım dostlar. M D'yi de koyduk. Devam.
Dostlarım bir adet çarkıfeleğimizi çevirelim sizlerle birlikte. Şöyle çarkıfeleğimizi çevirdik. Şuradan güzel bir şey çıksa ama tabii ki günlük potumuzu alıyoruz dostlar. Bu potu almadan uyuyamam. Yani bu potu alacağız. Yoksa uyuyamam. Evet dostlarım, şimdi üzerimizdeki çöpleri satalım. Çok güzel. üç yüz on iki K daha geldi. Şimdi B D V kaydımızı da yaptık gördüğünüz gibi. B D V'ye de gireceğiz dostlarım. Şuradan hemen görevimizi verelim. Çok güzel. yüzde dokuz açıkçası yavaş yavaş gidiyoruz. Tehlike büyümeye başladı. Herhalde şu görevdi. Evet, bir de şu görev miydi? Yok. Görev değil. Şu değildi. Yani şuradan bir tane materyal görevi de onu bulamadım dostlar. Şu zor olan Doom Knight'lardan çıkardık. Onların görevini bulamıyorum. Bayağı da görev azaldı dostlar bu arada cidden. Hani burayı hızlı erittik. Böyle büyük görevler kaldı. Onları da yaparsak zaten on numara beş yıldız. Hani yetmiş dört level'a ulaştık bu arada. Gayet güzel gidiyoruz. Şu B D V'mize girelim bakalım. Dostlarım daha sonra sizlerle birlikte olacağız. B D V'de görüşürüz şimdi. Dostlarım B D V'miz bitti maalesef. Kaybettik. Yapacak hiçbir şey yok. Ee, yine iyi bir parti diff yedik açıkçası. Evet dostlarım, videomuzun sonuna geldik. Bu bölümümüzde iki tane Weapon Breaker, bir tane M D, üç tane kırdırmalık shell değil, normal shell arkadaşlar bunlar satılabilir pazarda. Bir tane green kutu, iki tane green gem, bir tane black gem ve iki tane silver gemle videomuzun sonuna geliyoruz dostlar. Her şeyi toplam topladığımızda kırk M gibi yaklaşık bir para yapıyor arkadaşlar. Fena bir getiri değil açıkçası. Güzel bir farm oldu bizim açımızdan. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum dostlarım. E, yorumlarınızı eksik etmeyin dedikten sonra bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum dostlarım. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Desteklerinizi bana lütfen ama esirgemeyin. Hoşçakalın.